Bugün sizlerle birlikte S F G S'de nasıl çoklu oyuncu oynanır onu göstereceğim. Şurada çoklu oyuncu yazıyor, ona basın. Tamam, basın. Şurada yönetici ile lan yazıyor. Buna basın. Yeni oyun oluşturayım. Bir tane harita seçin. Bunu seçtim. Ve A G'ye basmaya gel yapalım. Oluştur. Evi seçtik. Başlat diyoruz. Hop hop diyoruz ve başlat. Tamam mı? Buraya kadar yapın. Tamam, yaptığınız zaman şurada yukarıda şöyle bir üç tane çizgi var. Basın ona. Şurada bir tane kod var, tamam mı? Şuradaki kodu yanınızdaki birlikte oynamak istediğiniz arkadaşınıza söyleyin. Şimdi, şimdi ben elimde bir cihaz olduğu için çıkacağım şimdi. Şimdiye kadar böyle yapın. Yanındaki arkadaşınız telefonunuzdan ben şimdi size göstereceğim yere gitsin. Ana menü diyorum. Şimdi siz orada kalın. Çoklu oyuncu tekrardan basın. Ne reklam çıktı ya. Reklam çıktı. Tamam, şimdi kablosuz erişim yazıyor, tamam mı? Şimdi ben size bir kod göstereceğim. bir, iki, üç falan yazıyordu. İşte o kodu arkadaşınıza verecek, ona katıl diyecek ve birlikte oynayabileceksiniz. Bir daha bir göstereyim. Oluştur. Başlat. Şöyle. Bakın şu kodu bahsediyor. Onu oraya yazacak ve birlikte oynayacak. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bay bay. Bay bay.